Baba Torik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. Tour de France 2012 geldi çattı önümüze. 22 günlük bir heyecan bizleri bekliyor. Ama açıkçası Tour de France gelmeden önce hayal kırıklıkları geldi. Hani ne bu hayal kırıklıkları? Öncelikle ben çok tırmanış seven bir bisiklet severim ve baktığımız zaman hani izlediğimiz zaman da açıkçası zamana karşı izlemek veya düzlük etap izlemek pek fazla eğlenceli olmuyor. Hani o tırmanışlardaki mücadeleler daha eğlenceli oluyor ama bu seneki tur belki İtalya bisiklet turunun çok fazla zorlu olmasından da kaynaklanıyor olabilir. Daha fazla bir zamana karşılara yer vermişler ve hani tırmanış anlamında çok fazla bir etap yok. Zirve finişi yok denecek kadar az yani. Hani tırmanıştan sonra yine bir düzlük, yine bir iniş var ve hani oralarda tekrardan bu tırmanışta yaratılan farklar kapatılabilir. O yüzden tırmanışçıların çok fazla favori olmadığı bir bence tur olacak açıkçası ki hani zaten bence büyük turların kaderini her zaman zamana karşı yarışlar belirler. Hani Lance Armstrong da her zaman bunun için takım zamana karşılarını iyi yapmak için çok iyi bir takım kurmuştu kendine. Hep zamana karşılarda başarılı olabilecek bir takım kurmuştu. Hani zaten zamana karşılar bu kadar önemliyken ve iki tane de bireysel zamana karşı varken hani ilk günkü prologu kenara bırakacak olursak iki tane de bireysel zamana karşı var. Hani büyük olasılıkla çok iyi bir zamana karşıcı kazanacak. Gerçi hani İtalya bisiklet turunda da bir dağlarda etkili olan bir bisikletçi kazanacak dedik ama en sonki yine zamana karşı yarışın kaderini belirlemişti. Tabii ki böyle sürprizler olabiliyor ama çok çok büyük olasılıkla zamana karşı çok kuvvetli bir bisikletçi kazanacak bu seneki turu. Onun dışında baktığımız zaman yine hayal kırıklıklarına bir kere Contador ve Andy Schleck'in birlikte olmaması, bu ikisi hani Tour de France yapmıştı son yıllarda. Belki Lance Armstrong'dan sonra tekrardan bir heyecan getirmişlerdi bisiklete ama Contador'un doping cezası, Andy Schleck'in de leğen kemiğindeki kırık nedeniyle olmayacak olması turun iki büyük favorisini bir kere kenarda bıraktı. Çok iyi bir bahar sezonu geçiren Tom Boonen'in hani burada kesinlikle etaplarda etkili olabilecek bir Tom Boonen'in gelmemesi yine sprint finişlerini biraz daha etkisiz kılacak. Ve yine aynı zamanda Thor Hushovd bence her zaman dağlık etaplarda önden kaçışlarıyla etkili olacak ve heyecan getirecek bir bisikletçi. Onun olmaması bu turda bence eksiler. Bu turun bence sprint anlamında baktığımızda ise tek favorisi var Peter Sagan. Yani Cavendish'i çok fazla favori olarak görmüyorum. Çünkü Team Sky zaten Wiggins'in üzerine kurulu bir kadroyla gelmişler. Hani Cavendish'i çok fazla çekecek adam yok sprintlerde ve Cavendish de hani her ne kadar bu turu önemsemediğini söylemese de Londra olimpiyatlarında kafası, kendi ülkesindeki olimpiyatları düşünüyor ve onun için hani kilo da vermiş. Oradaki olimpiyatlarda bir şeyler yapmak istiyor. O yüzden Tour de France'da pek fazla olmayacak kafası ve hani son sprintlerde de ben sakatlanmamak için çok fazla risk almayacağını düşünüyorum Cavendish'in ki yani dünkü sprintte de Peter Sagan ilk etapta son sprinti aldı. Bence yeşil mayoyu Peter Sagan alacaktır ama hani çok da büyük rakipleri var. Matthew Goss, Greipel, Tyler Farrar. Hani yaşlı da olsa bir Petacchi var. Yıllarca Cavendish'i çekmiş de olsa hani belki iyi bir sprinter değil gibi gözüküyor ama aslında çok iyi bir sprinter olan Mark Renshaw var. Bu isimler Peter Sagan'ı zorlayacaktır ama benim açıkçası favorim yeşil mayo için Peter Sagan olacak.
Sarı mayo için ise hani Cadel Evans son şampiyon, bu sene pek fazla formda gözükmedi açıkçası ve geldiği takım da ona çok fazla destek verecek bir takım değil. Dağlarda ne kadar çekebilirler Cadel Evans'ı soru işareti. Düzlüklerde de pek fazla iyi bir takım gibi gelmiyorlar. O yüzden ben Cadel Evans'ın açıkçası çok fazla şansı olduğunu düşünmüyorum. Denis Menchov, Alejandro Valverde, Nibali gibi hani İtalya bisiklet turundan sonra buraya gelen bisikletçiler var. İtalyanlar zaten çok fazla ilgi gösterdi bu seneki tura. Ryder Hesjedal yine İtalya bisiklet turunda çok zorlanıp geldi ama buralarda yine bir şeyler yapabilir bence. Hani çok yorgun geldi. Bir ilk Contador'dan sonra bir şeyler yine deneyebilir. Contador'un hani İtalya arkası Fransa'yı yapmaya çalıştığı gibi bir şeyler deneyebilir. Yine Samuel Sanchez bir şeyler yapabilir. Sarı mayo için hani kafada daha fazla soru işareti var ama yani bir numaralı favori zaten en çok konuşulan da o Bradley Wiggins. Çünkü Team Sky iyi bir takım olarak geldi. Cavendish'i pek fazla ön planda olmayacağını da düşünürsek Bradley Wiggins Team Sky adına önemli işler yapmaya çalışacaktır. Ve hani baktığımız zaman dağlık etaplarda az olduğu için genelde 5 kişilik bir bodyguard ordusu tutmuşlar. Hani düzlüklerde Bradley Wiggins'i rüzgardan korumak için. Hani Bradley Wiggins'e çok fazla yatırım yapmış gibi gözüküyor Team Sky. Bence bir numaralı favorisi Bradley Wiggins. Etaplara bakacak olursak ise bence hani sarı mayo çok erken kopabilir. Çünkü 9. günde biz bireysel zamana karşı var. Hani o bireysel zamana karşı da zaten bu zamana karşılardan biri diğer rakiplerine karşı farkı açarsa ardından bir dinlenme günü ve ardından 10. 11. etaplar var. Dağlık etaplar. Hani oralarda da bu farkı korursa büyük olasılıkla sarı mayoyu uzun bir süre üzerinden çıkartmayacaktır sonlara kadar. Son zamana karşıya kadar bile diyebiliriz. O yüzden hani 9, 10, 11. etaplar bence yarışın kritik etapları olacaktır. Sonuç olarak hani her ne kadar favorilerin katılmadığı, biraz kafalarda soru işareti olan bir Tour de France da olsa bence yine de çok eğlenceli bir 22 gün bizi bekliyor. Herkese iyi seyirler.
Babatorik.